<laughs> Kuzum. Kuzum, bu yaban bebek arkadaşlar. Geçen sene bu zamanlar bebekti bunlar. Geçen sene bu zamanlar bebekti. Bunlara yaban bebekler diyoruz. Tanıyorsunuzdur videolarında. Bu gelen de yaban bebeğin iki çocuğu. Torunçe. Dur. <laughs> Çocuklar çöpe gelecek. Tamam, geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum. Torunçe'yi doğurdu. Bakın, beni bekliyorlar. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Şu arkadaki anne arkadaşlar. Bak, bak. Bak şu anne arkadaşlar. Küfeyi gösteremesem de Torunçe'yi gösterdim. <laughs> Annem, güzel annem benim. Güzel annem, nasıl da büyüttün torununu. Torunumu mu? Benim torunum oluyor. <laughs> Hadi yukarı çık. Yukarı çık bebeğim. Bak. Ziyafet yukarıda, gel. Gel. Gel bakayım. <laughs> Gel, gel, gel. Ah torunçam. Al bakayım. Hadi. Gel annem. Güzel annem gel. Gel bakayım. Benim yaşlı annem gel. Gel. Yaşlı derken yani. Daha 1 yaşında, 1,5 yaşında anne. Tamam, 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 sana da vereceğim, sana da vereceğim. Dur. Dur, acele etme bir. Gel, gel Torunçem gel. Gel Torunçem gel. Gel, o yesin oradan gel. Sen buradan ye. Heh. Aferin. Aferin. Nereye gidiyorsun? <laughs> Manyak. <laughs> Bu küçücük bir bebekti. Üç kardeşti. Geçen seneki videolarımdan hatırlarsınız. Geçen sene tam bu zamanlarda bu bebeklere rastlamıştım. Büyüdüler. Diğer ikisi kayboldu. Bu kaldı. Bu da doğum yaptı. Çocuklarından birisi bu. Torunçe. Ponçik yüzünü görüyor musunuz Torunçe'nin? <laughs> Maşallah. Maşallah. Birkaç kap daha koyalım. Yedek olarak dursun. Böyle her kedinin takıldığı çöpler var. Çöp tenekeleri var. İşte ne yaparsın. Heh. Şu çöpün altına koyalım. Orada yağmur yağarsa ıslanmasın, yedek. Tamamdır. Tamamdır. He annem, he annem. Annem aynı kendin gibi yapmışsın. Torunçe'yi de aynı kendisi gibi yapmış annem. Gel, nereye gittin Torunçe? Manyak. Heh. Aşağı mı indiler? Aşağı inmişler. Teşekkür ederim İsa. İsa, yaban bebekleri hatırlıyor musun? Geçen seneden. Ya da hatırlayan var mı? Bu yaban bebeğimiz. Bu da yaban bebeğimizin oğlu. Bir de kızı var, Torunçe. <laughs> Torunçe'yi de canlı canlı göstermiş oldum böylelikle. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Alıp kaçmak yok ama. Alıp kaçmak yok ama. Tamam mı? Oy. Evet, canlı yayınımız devam ediyor arkadaşlar. Torunçe'ye gel, son bir kez görelim seni. Vedalaşalım, gel gideceğiz. Gel Torunçe. Gel. Gel bebeğim. Gel minnoşkem. Gel ponçik yüzlüm benim. Gel bakayım gel. Gel. Görsünler ablalar abiler seni. Bak bak bak. Maşallah deyin. Bak bak bak. Böyle ponçik yüz gördünüz mü siz?
Hadi, hadi Allah'a ısmarladık. Kalmak isterdim ama. <clears throat> Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Normalde canlı yayın yokken çok hızlı hareket ediyorum yani. Koyup mamayı ilerliyorum. Canlı yayın açınca <clears throat> canlı yayın beni yavaşlatıyor. O yüzden böyle hızlanıyorum.